Kaçıyor. Kaç! Ama burası şehre kilometrelerce uzakta. Ayrıca ormanın içinde koşuyorsun. Kurtlar var ormanda. Bu saatlerde de güzel avlanırlar.
Her şey yas tutar kalbimi zaman zaman, sebebi belirsiz. Bilmemişiz birçok şeyi, esas olan gerçekleri. Büyük yalan söylemişler, yazık etmişler. Ah, büyük yalan söylemişler, yazık etmişler. Çaresiz kaldığımda ummadığın bir zamanda aşk yetişir imdadına, sevda yetişir. Sen ona koşarsın, o sana. Çaresiz kaldığımda ummadığın bir zamanda aşk yetişir imdadına, sevda yetişir.
Allah'ım. Allah'ım.
Sen ona koşarsın, o sana.
Buradan ana yola çıkış yok. Yanlış tarafa koşuyorsun. Ormanda kaybolacaksın.
İnsan umutlarıyla yaşar.
Sen de bebeğin de yem olacaksınız kurtlara.
Bazen sıradan olur her şey. Yas tutar kalbimi zaman zaman, sebebi
Gel beni dinle. Zarar vermeyeceğim diyorum sana.
Birçok şeyi, esas olan gerçekleri, büyük yalan söylemişler, yazık etmişler. Ah, büyük yalan söylemişler, yazık etmişler. Çaresiz kaldığımda, ummadığım bir zamanda aşk yetişir
Kayboldum. Allah kahretsin. Kayboldum.
sevda yetişir, sen ona koşarsın, o sana. Çaresiz kaldığımda, ummadığım bir zamanda aşk yetişir imdadına, sevda yetişir, sen ona koşarsın, o sana.
Aferin.